Anne lütfen.
Ne lütfen ya? Kadın tarihi eser kaçakçısı. Biz uyurken dünyayı kaçırmış.
Daha kesin bir şey yok. Zaten ortada tarihi eser falan da yok. Sadece ifadesini alacaklar o kadar. Belli ki bir yanlış anlaşılma olmuş.
A tabii kesin yanlış anlaşılma vardır. Sen uyu oğlum, daha uyu. Kimseyi durup dururken alıp götürmezler öyle. Kadın kesin suçlu. Bakışından anladım.
Tamam yeter.
Ne demek yeter ya? Şimdi de karşıma geçmiş kadını koruyor musun bana?
O kadın dediğin Mine'nin annesi, farkında mısın?
Farkındayım oğlum. Bu yüzden bu kadar sinirleniyorum ya. Hale bak. Biz de gittik Mine'yi istiyoruz. Allah'tan önce oldu da.
Ne demek şimdi bu?
Bitti oğlum. Mine ile evlenmeyi unut.
Anne ne diyorsun sen ya? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Benimle doğru konuş, tamam mı? Mine'yi seviyorum tamam. Ama annesi daha çok belalar açacak bu kızın başına, söyleyeyim.
Biliyordum ya. Zaten baştan beri evlenmemi istemiyordum Mine'yle, bu da bahanen oldu, süper.
Bahane mi? Ne bahanesi ya? Kadını polisler götürüyor. Kaçakçılıktan içeri alıyorlar, sen hala bahane diyorsun. Tamam, başta acele ettiğinizi düşünüyordum ama bitti Deniz. Mine ile evlenmiyorsun. Bunu aklına soksan iyi olur.
Anne kusura bakma ama bu yaştan sonra senden izin alacak değilim. Bu benim hayatım, benim kararım. Sen de bunu aklına soksan iyi edersin, tamam mı?
Bak oğlum, senin düşünmediğin, bilmediğin bir şey var. İki insan evlenmeye karar verdiğinde aslında iki aile evlenir. O aileyle bu aile.
Bu aile ne ya? Burada nasıl bir aile var söyler misin bana? Babamı arıyorum yanımda olsun diye ulaşamıyorum. Ama ulaşsam ne olacak? Boşanmamış gibi mi davranacaksınız? O yüzden bana bu aileden falan bahsetme anne.
Erken gelmişsiniz. Leman teyze bir şey mi oldu?
Yavrum, yapma ne olur. Bak Metin abi ne dedi sana?
Ya bırak anneanne ya.
Ama olmaz ki. Sen güçlü olacaksın ki.
Ben güçlü olsam ne olur ki? Ne zaman bir şeyleri toplamaya çalışsam dağılıyor. Bıktım artık ya. Yeter. Ama ben anladım. Ben şanssızım. Benim yüzüm gülmeyecek ya. Ben lanetliyim.
Sakın. Bir daha böyle bir laf duymayacağım senden. Bak annem bir gelsin.
Niye geliyormuş annesi? Bir daha bu eve adımını atmayacak. Zaten başta sokmamam lazımdı. Ne geldiyse başımıza onun yüzünden gelmedi mi? Sonunda polisleri de toplayıp getirdi başımıza. Buraya kadar. Nereye gidecekse gitsin, cehenneme kadar yolu var.
Hiçbir yere gitmeyecek annem. Burada bizimle kalacak.
Mine!
Anlamadınız değil mi? Hiçbir zaman anlamayacaksınız. Hasta o. Normal bir insanın davrandığı gibi davranmasını beklediniz ama olmadı. Olmayacak.
Akıl hastanesine yatıralım öyleyse. Madem hasta.
Siz annemin neler çektiğini görmediniz bile. İşinize gelmeyince kapının önüne koydunuz. Onun ne kadar acı çektiğini görmediniz bile ya. Ben size söyledim. Değişti dediniz, değişmez dedim. Ben annemi daha iyi tanıyorum sizden. Ve ne yaparsa yapsın. Ne derse desin annem o benim. Ben onu öyle kabul ettim ve siz de edeceksiniz, tamam mı? Bir daha sırtınızı dönecekseniz şimdiden söyleyin bana. Çünkü ben onu asla yalnız bırakmayacağım.
Metin abi. Ya Atakan'dan duydum. Ne oldu? Nedir durum?
Sorguda işte kadın ifadesini alıyorlar.
Ya bir şey bulmuşlar mı?
Yok temiz.
Ha, aman ya ben de korktum bir şey oldu diye <laughs> koştur koştur geldim.
Ne demek oğlum o şimdi? Ha? Bana bak, bir şey biliyorsan söyle.
Yok ben bir şey bildiğimden değil de yani hani gerçekten yapmış mı diye merak ettim. Neyse ya bırakırlar mı sorgudan sonra?
Bilmiyorum. Ne söyleyeceğine bağlı.
Hani sen hep derdin ya burada ben yokum gölgem var diye. Aynen öyle. Ben yokum artık gölgem var. Ve gölgeler kavga etmez Aslı.
Efendim Aslı'cığım?
Su, senden bir şey istesem yapar mısın?
İste.
Aslında benim yapmam gereken bir şey var. Onun için istiyorum.
Tamam söyle.
Anne lütfen. Şimdi bir şey söyleyeceğim, kalbini kıracağım.
Deniz abi.
Pardon ya, sen miydin Leyla'cığım, gel.
Uyuyacaksan rahatsız etmeyeyim.
Ay yok yok gel.
Çok gerginiz galiba.
Hiç sorma. Her şey üst üste geldi.
Evet ama düzelir, merak etme. Yani birkaç güne kalmaz her şeyi unutursunuz.
Umarım.
Fibromiyalji.
Efendim?
Sırtın ağrıyor değil mi? Yani ağrısı boynuna ve omuzlarına vuruyor.
<laughs> Aynen.
İstersen 2 dakikada halledebilirim ben.
Anlamadım.
Yani halledebilirim derken süper masaj yaparım. 6 ay kursa gittim.
Hadi ya.
Balili bir eğitmenden ders aldım. <laughs> İstersen deneyelim. Yani canın acırsa bırakırız.
Tamam. Nasıl duracağım?
Sen böyle kal. Şimdi kendini rahat bırak. Gözlerini kapa. Aslında biraz da müzik olsaymış iyi olurmuş ama neyse.
<laughs> İstersen mum falan da yakayım ha.
Dalga geçme. Başlıyorum. Nasıl?
Aa.
Peki. Şimdi de uzan.
Bitti mi?
Daha yeni başlıyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.